26 Temmuz'da Abu Dhabi'de İbo Aslan Billy Elekana isimli dövüşçüyle karşı karşıya geldi. Hiç beklemediğimiz sakinlikte geçen bir karşılaşmada daha önce görmediğimiz bir İbo Aslan gördük. Agresifliği tamamen gitmişti. Rakibi Elekana ise round bitimlerine 1 dakika kala takedown gösterdi ve hakemlerin kararıyla karşılaşmayı kazandı. Maç sonrasında yayınladığım videoda İbo Aslan'ın dövüş tarzının Magomed Ankalaev'e benzediğini, UFC'nin bu tarz karşılaşmaları sevmediğini söylemiştim. Ankalaev bugün bir şampiyon olduğundan cümlelerimi eleştirenler oldu. Orada bahsettiğim Magomed Ankalaev'in birçok karşılaşmasının sıkıcı bulunması, UFC'nin de eğlendirmediği için kemer maçını kendisine çok geç vermesiydi. 26 Temmuz'da harika geçen gecenin en kötü karşılaşması ne yazık ki temsilcimizindi. Önceki maçlarına da bakacağız, Billy Elekana maçlarına da bakacağız ve birbirlerini kıyaslayacağız. Kıyasladığımız zaman sonuçları göreceksiniz. Öyle ki karşılaşma sonrasında yerli ve yabancı medyada İbo Aslan kendisine büyük bir yer buldu. 14 galibiyetinin tamamında rakiplerini nakavt eden Aslan bir türlü vitesi arttırmamış, Billy Elekana'yı bitirmeye çalışmamıştı. Kimileri İbo Aslan'ın karşılaşmayı sattığını dile getiriyordu. Kimileri de Dağıstan'ın nakavtçı bir dövüşçüyü ne hale getirdiğini konuşuyordu. Ben maç satma gibi bir şeyin olduğuna hiçbir zaman inanmadım. Henüz 29 yaşında, sikletine göre çok genç olan İbo Aslan'ın geleceğini kumara bağlaması kabul edilebilir bir durum değil. En azından benim için. Çünkü ben orada ailesiyle, arkadaşlarıyla tanıştım. O duygusal atmosferde böyle bir şey mümkün değildi dostlarım. Elekana maçını daha atlatamamışken UFC İbo Aslan'ın karşısına yeni bir rakip koydu. Junior Tafa. Ağır siklet dövüşçüsü Justin Tafa'nın kardeşi. Tafa kardeşler mağlubiyetleri olsa da her zaman tehlikelidirler. Junior Tafa'yı birazdan detaylı anlatacağım ama ondan önce sizlere göstermem gereken bir şey var. UFC'nin resmi sitesinde %100 oranla gerçekleşecek bir sonuç var. Knockout. Kim kazanırsa kazansın UFC'nin resmi sitesine göre knockout'la kazanacak. İbo Aslan da Tafa'da kazandığı tüm maçlarda rakiplerini knockout etti. %0 pes ettirme, %0 hakem kararı. Kazanan knockout'la kazanacak diyor UFC. Kazanmak için birbirlerini knockout etmek zorunda olan iki adamı karşı karşıya getirdiler. İşin garibi şu, iki adam da daha önce knockout olmadı. Ne İbo Aslan ne Junior Tafa. Tafa daha önce teknik knockout'ta yenildi. Onu birazdan detaylı bir şekilde anlatacağım ama kimse Junior Tafa'yı çeneden yatıramadı. Sistemlerini kapatamadı. Ciddi anlamda dayanıklı bir dövüşçü dostlarım. Bugüne kadar UFC'de karşılaştığımız en tehlikeli, en tecrübeli isim Ian Cutelaba ise Tafa hemen ondan sonra gelir. Tüm bunlara rağmen bir de genç, 28 yaşında. MMA karnesi 6 galibiyet, 4 mağlubiyet. Eski bir kickboksçu. 18'lerinde Glory sahnesinde dövüşüyordu bu adam dostlarım. Glory'deki son karşılaşması temsilcimiz Cihat Kepenek'e karşıydı mesela. Kepenek o karşılaşmada Junior Tafa'yı yenerek Glory'den emekli etmişti. Kepenek karşılaşmasından sonra 2-3 maç Muay Thai karşılaşmalarına çıkan Tafa sonrasında MMA'ye geçti. İlk 4 maçında rakiplerini knockout edince UFC'de kendisine kontratı verdi. Burada abisinin de UFC'de dövüşmesi bir faktör tabii ki. Aynısını geçtiğimiz günlerde İlya Topuria, Alexandre Topuria'da görmüştük.
mesela. Junior Tafa o gün bir ağır siklette, UFC'deki son maçına kadar ağır siklette dövüşecekti. Gelin UFC'deki tüm karşılaşmalarını inceleyelim, Junior Tafa'yı analiz edelim ve kimdir nedir bir öğrenelim. Organizasyondaki ilk karşılaşmasında rakibi Kamaru Usman'ın kardeşi Muhammed Usman'dı. Tafa yenilgisiz karnesiyle Muhammed Usman'a karşı favori durumundaydı. Ki maç içinde neden favori gösterildiğini de zaman zaman kanıtlayacaktı. Bir güreşçiyle striker'ın karşılaşmasında Muhammed Usman biraz rakibini ittikten ve mesafeyi ayarladıktan sonra direkt Junior Tafa'nın bacaklarına dalış yaptı. Tafa sırtını tellere dayadı, oradan çıkmayı başardı. Hemen sonrasında clinch'teyken Muhammed Usman'a çok sert bir diz çıkardı. Eğer yakalasaydı gerçek anlamda Usman'ı nakavt edebilirdi. Muhammed Usman tekrardan rakibini tellerde tutmaya çalışsa da Junior Tafa oradan sol kroşe ardından sağ aparkatta çıktı. Kulaküstü sağ çıkardı ki bu yumruğu ilerleyen maçlarda göreceksiniz, çok tehlikeli. Muhammed Usman'ı bitirme noktasına kadar getirdi. Dirsek çıkardı, yine sarstı ama ilk round bitti. Usman köşesine gidince koçu çok önemli bir şey söyledi. Tek bacağı bul. Bu şu demek: çift dalma, tek bacağı dal, dengesini boz ve yere al. İkinci roundda Usman bir kez daha yakalansa da köşesinin dediğini uyguladı. Tek daldı, yere aldı ve round boyunca kontrol etti. İkinci roundda Usman'ın üzerinde olmasıyla yorulan Junior Tafa üçüncü roundda hiçbir şey yapamadı. Hakem kararıyla karşılaşmayı kaybetti. UFC'deki ilk, kariyerindeki 5. karşılaşmasında belki de ilk defa iyi bir güreşçiyle karşılaşan Tafa ikinci, üçüncü roundlarda tamamen kontrol edildi. Bu maçın ardından UFC karşısına 38 yaşındaki 14 galibiyeti 8 mağlubiyeti bulunan Parker Porter'ı çıkardı. Porter karşılaşmayı çok hızlı başladı. Sol ardından sağ direk çıkardı. Birkaç saniye sonra sol direkleri ikiledi. Rakibi Tafa'ya göre yavaş kaldığından Junior Tafa gelen yumruklardan rahatlıkla sıyrılıyordu. Üstelik Porter'ın da sol direğine dikkat etmeye başladı. Bu bir tehlikeydi. Sol üçüncü defa çıktığında eskivle kaçan Tafa sağ kroşeyi çıkardı. Harika bir kontraydı. Porter solunu bir kez daha oyuna soktu. Yine sağ kontra yedi. Sertti. Ardından sol kroşe, sağ aparkat, sol kroşe ve diz gelince sallandı. Sallanan Porter tek daldı hayatta kalabilmek için. Takedown denemesini boşa çıkaran Junior Tafa clinch'te dirsek çıkardı. Ayakta durmakta zorlanan Porter son kez sol direk çıkarırken eskivle kaçan Tafa sağı bir kez daha çıkardı ve rakibinin fişini çekti. Junior Tafa UFC'deki ikinci karşılaşmasında iyi bir performans göstermişti. İlk mağlubiyetini de organizasyona unutturmuştu. Sonraki karşılaşması çok ilginç. Abisi Justin Tafa ve Rogerio de Lima arasında bir karşılaşma ayarlandı. Justin sakatlanınca de Lima'nın karşısına UFC Junior Tafa'yı çıkardı. Lima o gün ağır sikletin 15. sırasındaydı. Eğer olur da küçük Tafa kazanırsa UFC'deki 3. maçında ilk 15'i görecekti. Rogerio de Lima zor bir rakipti. Son maçında Derrick Lewis ile karşılaşmış ve ona yenilmişti. Kısa süre kala karşılaşmayı kabul eden Tafa zilin çalmasıyla hiç beklemediği bir baskıyla karşılaştı. Daha önce Glory 50'de Benjamin Adegbuyi tarafından çıkan, kendisini knockout eden alçak tekmeler Rogerio tarafından geliyordu. Lima'nın elleri yukarıdaydı. Yüksek gardı sayesinde Tafa'dan gelecek overhandleri, kontraları engelliyordu. Karşılaşmanın ilk saniyelerinde attığı alçak tekmelerde çok etkili oluyordu Rogerio. Tafa'nın acı çektiği açıkça belliydi. Basamamaya başladı. Ayrıca Junior Tafa karşılaşma içerisinde de gergindi. Rogerio ise sakin bir şekilde rakibini itiyor, kırışmalardan da galip bir şekilde ayrılıyordu. İlk roundun bitmesine yaklaşık 3,5 dakika varken ve rakibini neredeyse nakavt edecekken Rogerio takedown gösterdi. O gün orada spiker olan Joe Rogan neden diye sordu. Bitirebilecekken neden yere gidiyordu? Tellerden çıkan Tafa'nın sağ kroşesi eldivende kaldı. Alçak tekme çıkaran De Lima, Junior Tafa'yı yere alarak round boyunca kontrol etti. İkinci roundda tekrardan attığı alçak tekme Tafa'nın yerde kalmasını ve kalkamamasını sağladı. Karşılaşmayı kazanan Rogerio de Lima oldu. UFC Rogerio mağlubiyetinin ardından Junior Tafa'nın karşısına UFC'deki ilk maçını kaybeden ama yükselme potansiyeli olan Johnny Walker'ın kardeşi Walter Walker'ı çıkardı. Rogerio de Lima karşılaşmasına son anda dahil olduğu ve tam kamp geçiremediği için gergin olan Tafa, Walker maçında oldukça sakin ve rahattı. Bu da onun Walker'a karşı isabet bulmasına, rakibini yakalamasına yardımcı oldu. Walter Walker işini riske atmadı. Rakibini yere bir şekilde aldı. Tafa başlarda iyi savundu. Hatta ayağa kalktı, kilidi açmaya çalıştı. Fakat bu defa da bacağını kaptırdı. Tap dahi edemeden bağırarak pes etti. UFC'de 4 maç ve sadece bir galibiyet. UFC bu defa Tafa'nın karşısına Sean Sharaf'ı verdi. Sharaf o gün yenilgisizdi ama karşılaşmanın favorisi de Junior Tafa'ydı. Sharaf karşılaşmaya çok hızlı başladı. İsabet buldu, itti, rakibini yere almaya çalıştı ama kontrayı da yedi. Kontrolsüzdü çünkü. İlk 2,5 dakikanın ardından Sean Sharaf'ın kontrolsüzlüğü yorulmasına sebep oldu. Yavaşladı. Karşılaşmanın ivmesi Junior Tafa'ya geçti. Tafa rakibini sarstı, baskısını üzerine yıktı. İlginçtir ki Junior Tafa da yoruldu. Son 30 saniye kala Tafa yere alındı. Üst üste yumruklar yese de zilin çalmasıyla oradan sağa çıkmayı başardı. İkinci roundda ikisi de yorgundu ve dayanıklı olan karşılaşmayı kazanacaktı. İkinci round çok kötü dostlarım. İki adam da neredeyse hareket edemiyor. Hakem dövüşmeleri için ikisini de uyarıyor. Sean daha yorgun taraftı. Geleni yemeye başladı. Junior Tafa aparkatlarla rakibini sarstı. Hakem araya girerek karşılaşmayı bitirdi. Bu Tafa'nın ağır sikletteki son karşılaşması. Ağır siklette sonuç alamayınca 12 Temmuz 2025 tarihinde İbo Aslan'ın karşılaşmasından 2 hafta önce George Tokos ile karşı karşıya geldi. Tokos'un UFC'de 3 maçı vardı ve 3'ünü de kaybetmişti dostlarım. Karşılaşma başlar başlamaz Junior Tafa'nın üzerine gitti. Takedown'ı alarak 3,5 dakika yerde kontrol etti. Son 10 saniye Tafa ters dönerek rakibinin üzerinde kaldı ve yumruk atmaya başladı. İkinci roundda darbe almaya başlayan sallanan Tokos Tafa'yı yine tellere itti. Tek daldı, yere aldı ve pes ettirdi. UFC'de 6 MMA karşılaşması olan Junior Tafa'nın 4 mağlubiyeti var. 2 defa pes ettirildi, bir defa bacağından dolayı teknik nakavtla yenildi, bir de ilk maçında kontrol edildi. Tüm maçlarını izledik. Gelin bir de İbo Aslan'ın karşılaşmalarını bir hatırlayalım. Temsilcimiz İbo Aslan UFC'ye Dana White Contender serisiyle katıldı. Dana White Contender serisinde rakibi Paulo Renato Jr.'dı. Renato farklı organizasyonlarda ağır siklet dövüşmüştü. Aslan karşılaşmaya sakin başladı. Sağ eli çenesinde, sol eliyle rakibini kontrol ediyordu. İbo Aslan'ın sağ alçak tekmesine Renato sağ kroşeyle cevap verdi ki çok net bir kontraydı. Buna Junior Tafa karşılaşmasında da dikkat etmemiz gerekiyor. Fırsat bulduğunu sanan Renato rakibinin üzerine koştu ama kırıştıkları anda sol ve sağ kroşeyi yedi, sallandı. İbo Aslan'ın köşesi sağ kontranın ardından İbo Aslan'a rakibinin önünde durma diyordu. Rakibini sarstığını gören İbo Aslan alçak tekmelerle hızlandı. Kırıştıkları anda Renato'yu kırdı ve nakavt etti. Bu maç İbo Aslan'ın UFC kontratını almasını sağladı. Sonrasında UFC hikayesi olan bir karşılaşma ayarladı. 12 galibiyeti 1 mağlubiyeti olan İbo Aslan'ın karşısına ona tek mağlubiyetini yaşatan Anton Türkali'yi çıkardı. Türkali maçına da İbo Aslan alçak tekmelerle başladı. Bakın, sürekli alçak tekmelere dikkat çekiyorum çünkü Junior Tafa'ya karşı etkili olacak. Sol body shot ardından sol direk sağ direk çıkaran Türkali İbo Aslan'ın kroşesine yakalandı. İlk roundun bitmesine 2 dakika 36 saniye vardı. İbo Aslan yine alçak tekme atmak isterken sağ direği yedi. Geri adımladı. Anton üzerine geldi, kırıştılar. Bu defa sol kroşeyle yakalandı. İlk roundun bitmesine 1 dakika kala Anton üst üste 6-7 yumrukla İbo'nun üzerine koştu ama kontra yedi. Bu defa İbo Aslan vitesi arttırdı. İkinci roundda kırıştıkları anda Türkali'yi sarstı. Spikerler o noktada Türkali'nin çenesine dikkat çekiyorlardı. Kendisi de İbo Aslan da darbe aldı. Kafesin ortasında kırışmaya devam ettiler. İntikam maçı olduğu belliydi. İkinci roundda İbo Aslan daha üstün olan taraftı. Üçüncü roundda gelen o sağ Anton Türkali'nin ayaklarını yerden kesti. UFC'deki ilk maçımızı da böylelikle kazandık. İbo Aslan'ın sıradaki karşılaşması yenilgisiz Rafael Cerqueira'ya karşıydı. Rafael'in organizasyondaki ilk maçıydı. Çıkmasıyla inmesi bir oldu. Sadece 51 saniyede İbo Aslan rakibini nakavt etti ve UFC'de 3 maçlık galibiyet serisi yakaladı.
Bir sol geldi.
Süper.
Sol çek kroşe burada. Etkili ikili kombinasyon. Sol aparkat, bir sağ daha geldi. Bir sağ daha gövdeye gidiyor. İbo Aslan çekişleri çakıyor adeta.
Hadi İbo.
Rafael Cerqueira yıkılmak üzere.
Aparkat.
Rafael Cerqueira ve bitiriyor.
İşte bu kadar İbo.
Mark Goddard.
İşte bu kadar.
Mark Goddard araya giriyor.
İşte bu kadar.
Bitiriyor İbo Aslan.
Dana White Contender serisini de sayıyorum burada. Bir dönüm noktasına gelmişti Aslan. UFC önüne veteran Ian Cutelaba'yı çıkardı. Kazandığı takdirde İbo Aslan ilk 15'e rahatlıkla meydan okuyabilirdik. O gün yayında heyecanla karşılaşmaya bekledik. İbo Aslan Cutelaba'ya karşı hızlı başladı. Yakaladı. Darbe yiyen Cutelaba yere gitmeye çalıştı. İbo Aslan savundu. Cutelaba'yı aparkatta yakaladı. Canını yaktı. Ian yere gitmeye çalıştı. Oradan da çıkan İbo Aslan tekme attıktan sonra bir anda yerde kaldı. Fırsatı iyi değerlendiren Ian Cutelaba boynunu aldı ve rakibini pes ettirdi.
Bu maçın öncesinde İbo Aslan'ın staph enfeksiyonu geçirdiğini ilk 8 genden öğrenmiştik. Fatih Aktaş ile olan röportajda görselleriyle birlikte haberi paylaşmıştık. Kimileri bahane dedi, kimileri yalan dedi. Billy Elekana karşılaşmasında UFC spikerleri bir maç önce İbo Aslan'da staph olduğunu söylüyorlardı. Kaybetmenin bahanesi yok tabii ki ama o maç öncesinde staph kesinlikle vardı. Ian Cutelaba karşılaşmasından sonra İbo Aslan Dağıstan'a gitti ve Billy Elekana ile karşı karşıya geldi. O maçta ne bir vuruş gördük ne de ekstra bir şey. 1-2 takedown denemesi gösteren Elekana karşılaşmayı kazandı. Elekana'dan sonra Junior Tafa karşılaşması hemen ayarlanınca İbo Aslan Amerika'ya gitti. Bugünlerde Amerika'da Junior Tafa karşılaşmasına Extreme Couture'da hazırlanıyor. Hatta dün Sean Strickland İbo Aslan'ın kendisini antrenman sırasında 4 defa boğduğunu bir yorumda söyledi. Onun da haberini paylaştık Instagram'dan dostlarım. İbo Aslan'ın da Junior Tafa'nın da karşılaşmalarını izledik. Gelin bir iki adamı da kıyaslayalım. Bakacağımız konular sırasıyla striking, güç, yer oyunları, çeneleri ve kondisyonları. Tafa eski bir kickboksçu. Bundan dolayıdır ki ona kötü bir striker dememiz imkansız. Henüz 18'lerin başlarında bu adam Glory'de dövüşüyordu dostlarım. Glory'deki birkaç karşılaşmasını izledim. Mesela az önce verdiğim Benjamin Adegbuyi karşılaşmasında Glory 50'de alçak tekmelerden yatıyor. Hatırlayın, Lima'da Junior Tafa'yı alçak tekmelerle yenmişti. Cihat Kepenek karşısında 3. roundda yorgun gözüküyor. Sonrasında Kepenek rakibini hakem kararıyla yeniyor. Şanşaraf maçında da yorgun gözükmüştü. Oyununda açıkları var. Elleri sürekli aşağıda. Çenesi açık ama kolay yakalanan bir isim değil. Mesafeyi iyi kontrol ediyor. Rakibini iyi görüyor. Hızlı, 28 yaşında. İbo Aslan'dan daha teknik, daha yaratıcı bir striker diyebiliriz. Çocukluğundan beri kickbox, boks, Muay Thai yapıyor. İbo Aslan komple bir MMA dövüşçüsü. Bundan dolayıdır ki striking'de Tafa bir adım daha önde. Yumruk gücüne gelirsek İbo Aslan da orada öne çıkar. Çünkü Junior Tafa Porter'ı da Şanşaraf'ı da 2-3 defa sarsarak nakavt etti. İbo Aslan yakaladığında rakiplerinin sistemlerini kapatıyor. Junior Tafa'nın yer oyunları çok zayıf, hatta yok gibi. Şu ana kadar UFC'de takedown denemesi olmadı. Savunma oranı ise %69. İbo Aslan'ın da hiç denemesi yok. Savunma oranı %86. İki adamın da çenesi sağlam. Kondisyonda ise İbo Aslan daha iyi bir noktada. Anton Türkali maçında çıkardıkları yumrukların hepsi nakavt etmek içindi. Ona rağmen 3. rounddan rakibini nakavt edebilmişti. Tafa ise birçok maçında 2. roundda yorgun gözüktü. Özetlemem gerekirse boks, kickbox, Muay Thai geçmişinden dolayı Junior Tafa daha iyi bir striker. Fakat İbo Aslan'ın elleri daha güçlü. Yer oyunlarında savunmadan bahsediyorum. Zamanla kendini geliştirse de Junior Tafa yorulduğunda kendini bırakıyor. Yere gitmeyi şu ana kadar hiç düşünmedi. İkisinin de çenesi sağlam, dayanıklı dövüşçüler. Kondisyon tarafında İbo Aslan bir adım daha önde. Peki bu maçı nasıl kazanabiliriz? Öncelikle Parker ve Şanşaraf maçlarında gördüğümüz üzere Ian Cutelaba maçında da deneyimledik. Hızlı başlamanın bize bir faydası yok ama Billy Elekana maçındaki gibi de sakin kalamayız. Alçak tekmelerle başlamalı, sakin olmalı.
Gördüğünüz üzere Junior Tafa alçak tekmeler yüzünden iki defa nakavt oldu. İbo Aslan'ın geçmişte rakiplerini alçak tekmelerle sarstığı, nakavt ettiği maçlar var. Onlardan bir tanesi Giorgi Kubalishvili maçı. UFC öncesindeki son maçında Aslan alçak tekmelerle rakibinin canını yakmış, yere düşürmüş, ardından yumruklarla nakavt etmişti. Junior Tafa kafadan, çeneden kolay bir şekilde yatmıyor. Gövdeye gitmemiz kesinlikle gerekiyor. Alçak tekmelerle gövdeye vuruşlar ve takedown denemeleriyle karşılaşmayı ikinci, üçüncü rounda çekersek kazanma ihtimalimiz çok daha yüksek. Ayakta bizi iterse rahatlar, rahatlarsa kendi oyununu oynar dostlarım. Tafa'nın asla rahat olmasına izin vermemeliyiz. Telleri itelim, kontrol edelim ve alabiliyorsak yere alalım. Telleri itemedik mi? Alçak tekmelerle hareketliliğini kısıtlayalım. Gövdeye vuruşlarla nefesini alalım. Kafaya vuruşlarla belki de nakavt ederiz. İkinci, üçüncü roundda o zaten çözülecektir. Kazanmanın anahtarı bu. Köşesinde Fatih Aktaş, Danny Davis olacak. Ben Danny Hoca'yı seviyorum. Amerika kampı umarım Aslan'a iyi gelir ve umarım kazanırız. İbo Aslan'ın önceki karşılaşmalarına baktım. Yere gittiği karşılaşmalar var mı diye. Anton Türkali ile olan ilk maçının ilk roundunun sonlarında İbo Aslan yere gidiyor ve rakibini kontrol edebiliyor. Umarım yere gideriz ve karşılaşma bizler için daha kolay geçer. Çünkü ayakta geçerse çok tehlikeli bir maç iki taraf için de. Yani UFC'nin de dediği gibi eğer yere gitmezlerse birbirlerini kırmak zorundalar. Benim analizlerim, sizlere anlatacaklarım bu kadardı dostlarım. Sizce kazanan kim olacak? Sizce İbo Aslan ne yapmalı? Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bugünlük benden bu kadar. Hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi ve videoyu da beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.